Sevgili dostlar, bugün sizlere hayatın içinden dört deyimin hikayesini anlatacağım. Cemaziyel evvelini bilmek. Eskiden arşivcilik yapılırken arşiv kağıtları çuvallara doldurulur ve bunlar arşivlenirdi. Çuvallar karışmasın diye de üstlerine mürekkeple yazılırdı. Bir gün bu çuvallardan birinin nakli gerekmiş ve fakir bir memur bunun için görevlendirilmiş. Çuvalın içindeki evraklar aktarıldıktan sonra boş çuval memura geri verilmiş. Memur bu çuvalı keserek kendine bir iş çamaşırı dikmiş. Fakat üstündeki tarihi yıkayarak çıkaramamış. Bir gün arkadaşları bu memuru iş çamaşırı ile görünce bu yazıyı görmüşler ve sırrı ortaya çıkmış. Bir zaman sonra bu memur yükselerek çok güçlenmiş ve zenginleşmiş. Herkese hava atmaya, kendini büyük görmeye başlamış. Bir gün arkadaşlarından birisinin yanında bu memurdan bahsedilince arkadaşları, "Onun bu haline bakmayın, biz onun cemaziyel evvelini biliriz" diyerek bu olayı anlatmışlar. Eli kulağında. İslamiyet'in ilk yıllarında ezan okunurken Mekkeli müşrikler alay ettikleri ve okuyanı şaşırttıkları için ilk müezzin Bilal-i Habeşi Hazretleri ezanı elleri ile kulaklarını tıkayarak okurdu. Birisi yanındakine ezan okundu mu diye sorduğu zaman eğer ezan çok yakında ise diğeri şöyle cevap verirdi. Hayır okunmadı, eli kulağında. Olması çok yakın işler için eli kulağında sözünün kullanılması bu olaydan kalmıştır. Abbas Yolcu. Adına Abbas Hoca veya Abbas Molla da denilen Azerbaycan, İran, Hindistan, Arabistan, Mısır ve Kafkaslar'da dolaşan gezginci bir halk şairi varmış. Çok hoş sohbet ve bilgin bir şairmiş. Her gittiği yerde yaptığı sohbetlere doyum olmaz, onun sohbetlerinden insanlar ayrılmak istemezlermiş. Sohbet bitip de "Eh artık yolcu yolunda gerek" deyip kalkmak isteyince insanlar sohbete devam edelim biraz daha, biraz daha diye ısrar edince adam gayet olgun ve kararlı bir şekilde "Israr etmeyin, kalamam, yolcudur Abbas, bağlasan durmaz" deyip yoluna devam edermiş.
Ayıkla bir pirincin taşını. Yavuz Sultan Selim'in Yemen'i Osmanlı topraklarına katmasından bir süre sonra Yemen'de isyan çıkmış. Uzun uğraşlar sonunda Yemen Fatihi Sinan Paşa duruma hakim olmuş. Yemen bundan sonra dört yüz, dört yüz yıl Osmanlı egemenliğinde kalmış. Rivayete göre Sinan Paşa'nın askerleri bir gün çölde konaklamış. Yemek pişirmek üzere hasır torbalar içindeki mısır pirinçlerini yere serdikleri büyük bir çadırın üstüne dökmüş ve taşlarını ayıklamaya başlamışlar. Bu sırada bir fırtına çıkmış ve rüzgarın savurduğu bir kum bulutu pirinçlerin üzerine inerek ufak bir tümsek halinde yığılmış. Kumların altında kalan pirinçlere baka kalan Yeniçeriler arasında bir şakacı asker arkadaşlarına, "Biz Allah'ın nimetini taşlı diye beğenmiyorduk. Bizim gibi günahkar kullara üç beş taş bile az gelir. Asıl şimdi ayıklayın bakalım pirincin taşını. Hazreti Allah Kabe'ye hücum eden fil sahiplerinin başına ebabil kuşlarından taş yağdırmıştı. Bizim başımıza da daha büyük taş yağmadan hemen tevbe edelim" diyerek arkadaşlarını güldürmüş. Kalın sağlıcakla.